Herkese mutlu akşamlar değerli izleyenler. TRENDGOL JUNİOR LİG Playoff karşılaşmasıyla sizlerleyiz. Genç Çotanaklar ve Beykoz Titans karşı karşıya geliyor bu akşam. Şimdi ileri doğru uzun bir top. Emir indirdi orada, Oğuz karşıladı. Top dışarı taç. Aldı. Şimdi Enes. Top Beykoz Titans'ta. Enes ileriye doğru bir güzel bir top. Orada içeriye çevirmek istedi. Savunma araya girdi Çotanak'ta. Şimdi Fikrican. Fikrican'ın pası Emir. Şimdi geriye döndüler. Açtılar oyunu orada. Ege orada top kaybı gelir mi? Savunmadan bir hamle Enes şimdi savunma arkasını düşündü. Bir müdahale. Top Çotanak Spor'da Fikri. Şimdi pası nerede Ege? İleriyi düşündü. Orada şimdi Yağız. Yağız topun üstüne bastı. Verdi pasını. Tek toplar. Şimdi etkili geliyor Çotanak Spor. Çizgiye indiler. Ceza sahasına içeri yerden pas. Ters bir vuruş kaleci. Kamdeni topun sahibi. Şimdi etkili geliyor Yağız. Orada bir müdahale. İleriye doğru uzun bir top. Beykoz Titans savunma arkasına sarkmak istedi. Orada yerde kaldı. Faul. Beykoz Titans'ın. Evet vuruş kullanan Beykoz Titans. Ceza sahası orada bir kafa. Üstten dışarıda. Evet, hakem köşe vuruşunu gösteriyor. Köşe vuruşunu kullanacak şimdi Beykoz Titans. Gerisinde Enes. Enes baktı arkadaşlarına. Şimdi topu geriye çekti. Paslaşarak kullandı. Şimdi Enes. Ceza sahasının ortası etkili bölge. Savunma karşıladı. Şimdi uzaklaştırdı Çotanak Spor savunması. Emir. Emir uzaklardan denedi. Emir'in golü. Atmaya devam ediyor Emir Gül. Çotanak Spor bir sıfır öne geçiyor. Gol Emir. Yıldız oyuncusu Emir'le bir sıfır öne geçiyor Çotanak Spor. Çotanak Spor etkili geliyor. Ceza sahası Sezer ortası savunma karşıladı. Taç. Şunu kullandı Çotanak Spor. İçeriye doğru uzun bir taç. Seken top. Şimdi Ege'nin pası Fikrican. Fikrican geriye döndü savunmasına. Açtılar oyunu şimdi. Çotanak Spor etkili geliyor. Ceza sahasına bir orta Emir'e doğru savunma karşıladı orada. Şimdi ileriye doğru uzun düşündüler. Kontrol kötü Fikrican. Top Çotanak Spor'da. Fikrican bekledi, bastı topa. Şimdi açtı oyunu. Yağız pasını verdi Ege'ye. Ege. Ege'nin pası Emir'e çok güzel. Emir şimdi döndü vurdu orada. Fikrican'a çarptı. Ceza sahasına Sezer düşündü. Savunma karşılığı Beykoz Titans'ta taç. Kazandı Beykoz Titans. Etkili geliyor ceza sahası. Şimdi şut şansı. Yandan dışarıda.
Arkasına çok iyi pas ama orada kontrol kötü. Beykoz Titans savunmasında. Şimdi Fikrican geriye döndü, verdi pasını Ege. Ege'nin pası Yağız'a. Yağız Emir'i düşündü. Top dışarıda taç. Şimdi ceza sahasına bir orta. Savunma karşıladı. Şimdi kontrol orada Yağız'dan. Yağız çizgiye inmek istedi. Orada bir müdahale taç. Çotanak Spor'un taç atışını atacak arkadaşını aradı. Şimdi Yağız'ı düşündü. Orada bir kafa. Top dışarıda. Evet. Korner. Vuruşunu kullanan Çotanak Spor ceza sahasına bir orta. Arka direğe herkese geçti. Şimdi Fikrican. Fikrican geriye döndü. Sezer. Sezer açtı oyunu çizgiye doğru. Bıraktı şimdi Ege. Şimdi ceza sahasına baktı. Yerden bir orta kalecinin ellerinde. Yağız uzaklardan. Üstten dışarıda. Şimdi Fikrican verdi pasını Ege'ye. Ege. Topuk pası şimdi geriye doğru Sezer. Sezer'den tekrardan Ege. Şimdi Fikrican. Gel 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 durdurma durdurma. Geriye döndü Sezer. Top çeviriyor Çotanak Spor. Şimdi uzaklardan bir şut. Tam dışarıda. Oğuz. Oğuz savunma arkası, şimdi savunmada bir müdahale. Şimdi Fikrican, Oğuz araya girmeyi başardı. Oğuz Fikrican. Tekrardan bir topuk pası denemesi. Şimdi Fikrican. Top dışarıda. Korner. Oğuz kullanıcı sahasına orta. Savunma karşıladı. Şimdi Emir. Orada topu kazandı. Enes. Enes şut şans aradı. Enes sokuldu. Enes şimdi çekti. Enes önünü kapattılar. üç kişi arasında ve top dışarıda. Out. Ege, Ege çekti. Ege sıyrıldı. Ege'nin pası. Yağız kalecinin üzerine. Top şimdi Beykoz Titans'ta. Topla çıkıyor. Verdi pasını Enes'e. Enes. Enes savunma arkasına muazzam bir top. Şimdi orada kontrol kötü. Out. Şimdi Sezer çekti. Rakibinden sıyrıldı. Verdi pasını Ege'ye. Ege ceza sahasına orada koşuyu gördü. Ortası orada dokunamadı topa. Out. Oğuz. Oğuz ceza sahasının ortası. Savunma karşılıyor. Top dışarıda taç. Pozisyon kullandı Enes. Şimdi kendi sokulmak istedi. Giremedi. Oğuz kafayla ceza sahasında doldurdu. Bir müdahale. Enes şimdi karşılayan orada. Şimdi Emir. Çotanak Spor'a çıkmak istiyor Emir. Emir önünü aldı. Emir şimdi pası Yağız'a. Yağız net fırsat. Yağız sıyrılmak istedi. Yağız'ın dokunuşu kalecinin ellerinde. Şimdi Ege geriye döndü Sezer'e.
Sezer. Sezer Emir'i düşündü. Emir bıraktı Fikrican'a. Fikrican şut şansı. İstediği gibi vuramıyor Fikrican. Geliyor Çotanak Spor Emir. Emir. Emir ceza sahasına orta denemesi, bir müdahale korner. Köşe vuruşunu kullanacak Çotanaklar. Topun gerisinde Emir. Savunmadan da birkaç isim çıktı. Emir şimdi ceza sahasının ortası. Orada kafayla bir dokunuş. Seken top şimdi Ege çıkmadan topun sahibi oldu. Ege pasını verdi. Sezer tek top tekrardan Ege'ye. Ege bir müdahale şimdi orada. Taç Çotanak Spor'un. Şimdi Sezer. Burada geçirmedi. Berat. İkili mücadele Enes. Şimdi bekledi. Açtı oyunu kalesine. Şimdi ileriye doğru uzun bir top. Orada seken top savunmadan diğer kaleciye kadar geldi. Köşe vuruşunu kullanıyor Beykoz Titans. Ceza sahasına bir orta. Savunma karşıladı. Şimdi orada Yağız. Yağız ileriyi düşündü. Orada Sezer'in presi var. Kaleci kalesini terk etti. Orada bir hata. Emir uzaklardan denedi. İyi düşündü ama kaleyi isabet ettiremedi Emir. Yağız, Yağız gole gidiyor. Yağız içeri çıkardı. Emir üstten dışarıda. Net fırsat harcıyor Emir'le Çotanak Spor. Topu sakladı. Emir. Orada şimdi savunmada bir müdahale Enes. Enes iki kişi arasında Ege'nin müdahalesi taç. Bu savunmada bir hata mı? Evet, hata geldi. Şimdi şut şansı savunma. Top dışarıda, şimdi taç. Taç atışı kullanacak Beykoz Titans. Şimdi Enes. Enes. Enes iki kişi baskıda orada Enes'e. Enes şimdi pasını verdi. Orada bir kafayla müdahale savunmadan. Top kimde kalacak derken şimdi Emir'le hata çıkıyor. Emir'in pası Yağız'a. Yağız Çotanak Spor'a giyiyor. Yağız çekti. Yağız'ın topuk pası Fikrican'a. Fikrican. Fikrican tekrardan Yağız. Yağız şimdi Fikrican'a çok iyi pas. Fikrican kaleci karşı karşıya içeri çevirdi. Emir ve gol! Çotanak Spor'un golü geliyor Emir. Fark ikiye çıkıyor. Kendisindeki takımın ikinci golü Emir. Saset yiyor kaleci karşı karşıya pozisyon Emirhan. İyi kapattı, açıyor da. Şimdi ileriye doğru uzun bir top. Savunma karşıladı orada. Şimdi Enes. Bir müdahale. Şimdi orada pas hatası Ege. Çotanak Spor etkili geliyor Ege. Savunma zaramla yakalandı savunma arkasına. Ceza sahası bir şut. Top ağlarda gol. Çotanak Spor farkı üçe çıkartıyor. Arka arkaya gelen goller.
Son düdüğü geliyor. Bu golle birlikte Çotanak Spor devre üç sıfırlık üstünlükte geliyor. Karşılaşmanın ikinci yarısı startını verdi. İlk yarıda genç Çotanakların üç sıfırlık üstünlüğü vardı. Emir'in iki golü, Semih'in bir golüyle devre üç sıfır önde geri Çotanak Spor. Kaybı şimdi Ege yerde kaldı. Hakem oyunu ileri ileriye doğru uzun bir top şimdi. Etkili olabilirler mi? Ceza sahası orada savunma araya girdi. Şimdi Semih ileriye doğru uzaklaştırdı. Top dışarıda. Çotanak Spor serbest vuruş kullanıyor. Topun gerisinde Ege ve Emir var. Kim gelecek? Atladı. Emir yerden vurdu. Orada birine de çarpan top out'a gidiyor. Out. Sına bir orta şimdi savunma seken top. Enes topu kontrolü çaldı. Enes ceza sahası içinde bir elle bir müdahale orada. Ve evet penaltı. Vuruşunu kullanıyor Beykoz Titans. Kaleye baktı. Bir şut, top ağlarda gol. Fark iki yeniyor bu golle birlikte. Muazzam top, Emir'in dokunuşu. Asla dışarıda. Sezer. Sezer açtı oyunu Fikrican'a. Fikrican'dan tekrardan Sezer. Sezer açtı oyunu şimdi Semih'e. Semih ceza sahasına baktı. Ortası Fikrican'a doğru muazzam bir top Fikrican. İçeriye doğru pas düşündü ama top kaleye paralel gitti. Emir. Emir rakibinden sıyrıldı. Emir şu şansı arıyor. Emir ve top ağlarda gol. Emir'in golü. Emir hat-trick yapıyor. Gollerine devam ediyor yıldız isim. Durum dört bir, gol Emir Gül. Enes uzaklardan denedi yandan dışarıda. Ya muazzam bir top gene ama Oğuz kontrolünü yapamadı. Fikrican pası şimdi orada. Yağız. Yağız sokuldu ceza sahasına. Yağız. Yağız bıraktı şimdi Semih'e. Semih içeri çevirdi orada. Kalecinin ellerinde. Savunma arkasına doğru bir top. Kaleci kalesi terk etti ve topun sahibi oluyor. Şimdi oyunu hızlı başlattı. Beykoz Titans karşı atak şansı arayacak. Pasını verdi Oğuz'a. Oğuz. Oğuz'un pası geriye. Şimdi savunma arkası düşüncesi. Kaleci kalesini terk etti ve topun sahibi oldu. Ama içine güzel pas Fikrican. Şimdi Fikrican. Orada net fırsat harcıyor Fikrican. Emir'in presi var Emir. Topu sağ açtı tutamadı. Out. Emir Sezer. Sezer sıyrıldı rakibinden. Sezer. Şimdi oyun açıldı derken taç. Çotanak Spor'un Fikrican taç atışını kullandı. Kullanacak. Arkadaşlarına baktı şimdi. Şimdi Emir'e doğru oynadı. Emir. Orada bir faul var Emir'e. Faul Çotanak Spor'un. Bunun gerisinde Emir ve Ege var. Gene aynı iki isim. Bakalım kim vuracak? Ege geldi. Kaleye doğru üstten dışarıda.
Bir müdahale var dedi hakem, korner. Sezer, Sezer uzaklardan denedi, Aslanka dışarıda. Sezer'in şutu. Kendi sokulu bir bir rakiplerinden sıyrılıyor. Derken araya girdiler. Şimdi Semih uzaklaştırdı topu. Taça. Beykoz Titans'ta şimdi pasını verdi. Orada herkes geçti o top. Kaleciye kadar geliyor. Yağız. Yağız'ın pası Ege'ye. Ege Yağız aslında boş pozisyon. Ege bıraktı Fikrican'a. Fikrican üstten dışarıya vuruyor. Net fırsatı harcadı Fikrican kale önünde. Geliyor Çotanak Spor Yağız. Yağız. Yağız savunma arkasını düşündü. Şimdi Fikrican vuruyor savunma. Seken top. Bir müdahale orada. Taça oluyor şimdi. Kullanıldı Fikrican. Orada bir müdahale daha. Ve kale vuruşunu gösteriyor hakem. Pası orada Oğuz kovaladı topu. Emir savunmasına yardımcı oluyor, taç. Hızlı kullanıldı. Şimdi pas Enes'e. Enes. Orada savunma uzaklaştırmayı başardı ileriye doğru. Ege uzaklardan bir şut kaleci. Dönen topu Fikrican. Kovaladı şimdi Fikrican topun sahibi oldu. Şimdi savunmada bir müdahale taç. Şimdi şut şansı buldu, yerden bir şut. Aslanka dışarıda. Tuna sokuldu. Şimdi içeriye çevirdi. Bir dokunuş. Top direkten dönüyor. Beykoz Titans golü çok yaklaşıyor ama direğe takılıyor. Bu pozisyonda. Şimdi Yağız. Yağız gidiyor. Çekti bastı topa. Pasını verdi şimdi Ege'ye. Ege sıyrıldı rakibinden. Ege içeriye bıraktı. Fikrican. Fikrican gene kaçırıyor. Fikrican arka arkaya net fırsatlardan yararlanamıyor Çotanak Spor Fikrican'la. Enes. Şimdi tekrardan Enes pasını verdi. Şimdi ceza sahasına Oğuz'a. Oğuz. Oğuz pas atmak istedi, orada bir müdahale. Şimdi top dışarı çıkıyor, out. Fikrican. Fikrican bomboş. Fikrican! Bu sefer atmayı başarıyor Fikrican. Durum beş bire geliyor. Gol Fikrican. Yağız verdi pasını Semih'e. Semih kontrolü kötü orada. Şimdi Beykoz Titans hata gerçekleşecek. Enes. Enes kendi sokuldu. Enes. Enes kaleye baktı. Enes. Şimdi çekti. Baktı ceza sahasına. Enes. Hala bekliyor. Enes. Şimdi kovaladı orada. Bir müdahale. Top dışarıda. Korner. Vuruşu kullanıldı ceza sahasına. Orada araya girdiler Semih. Semih bir müdahale orada. Kale vuruşuyla başlayacak şimdi oyun. Geliyor Çotanak Spor Ege. Ege çizgiye kadar indi. Ege şimdi topuk vuruşu orada. Bir müdahale. Köşe vuruşunu kullanacak Çotanak Spor.
Topun gerisinde Ege. Ceza sahasının ortası Ege'nin arka direğe doğru herkes geçti. Şimdi Yağız kontrol. Yağız gelişine sert bir vuruş ve top ağlarda gol. Çotanak Spor altı bire getiriyor derken maçın da son düdüğü geliyor. Çotanak Spor altı, Beykoz Titans bir maç sonucu. TRENDGOL Junior Lig'de Genç Çotanaklar Beykoz Titans karşılaşması altı birlik Genç Çotanakların galibiyetiyle sonuçlandı. Kulüp Başkanı Erdinç Çıdır ve iki takım kaptanı Emre ve Fikrican'la beraberiz. Evet, maç hakkındaki görüşlerinizi alalım.
A takımımı tebrik ediyorum. Bugün yanlarında olamadım bu eğlencede. altı birlik bir skor aldık. Tebrik ediyorum. Yarı finaldeyiz. Hedef şampiyonluk. Sözü başkana bırakıyorum.
Ee, benim çok bir şey diyeceğim yok zaten. Birinci kaptanım her şeyi söyledi. Ben sadece işte böyle, her sene böyle, Titans'a böyle. Devamını arkadaşlara bırakıyorum zaten. Başkan da
Herkesin eline emeğine sağlık. Biz bu takımı kurarken şampiyon olacağız demiştik. Şu anda yarı finaldeyiz. İki hafta sonra bu sahada şampiyonluğumuzu ilan ediyoruz. Çotanak Spor şampiyon.